Merhaba çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Her yıl bu bayramı büyük bir heyecanla ve sevinçle kutlarız. Hazırlıklar yaparız, bayram kıyafetlerimizi giyeriz, oyunlar oynar, gösteriler yaparız. Peki Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına hediye ettiği bu bayramın anlamı nedir? Neden kutlarız? Neden çocuklara hediye etmiştir? yirmi üç Nisan günü ne oldu? Haydi hep beraber öğrenelim mi? Ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti olmadan önce adı Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı Devleti'nin özellikleri şimdi bizim yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti'nden biraz farklıydı. Osmanlı Devleti'nde bir tane padişah olurdu. Padişah ülkeyi yönetir ve o ne derse o olurdu. Padişahlık babadan oğula geçerdi. Yani bir padişahtan sonra onun yerine oğlu padişah olurdu. O yüzden isteyen herkes padişah olamazdı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti gücünü kaybetmiş ve toprakları düşman ülkeler tarafından işgal edilmişti. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları savaş sırasında padişahın devleti iyi yönetemediğini fark etti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuru ile İstanbul'dan Samsun'a doğru giderek Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Amasya'ya, Sivas'a, Erzurum'a giderek insanlarla toplantılar yaptı ve sonra Ankara'ya gitti. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Meclisin açılmasıyla Osmanlı Devleti yerine yeni bir devlet kurmak için de adım atılmış oldu. Bu yeni devletin adı Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'nde padişah yok. Onun yerine bizleri temsil eden halkın temsilcileri var. Biz bu temsilcilere seçimle karar veriyoruz. İnsanlar seçim zamanı aday olan kişiler arasından seçim yapar ve seçilen kişiler de ülkemizi yönetmede görev alırlar. Cumhurbaşkanı, bakanlar, milletvekilleri, valiler, kaymakamlar, belediye başkanları, muhtarlar hepsi seçimle kendi görevlerini yaparlar.
yirmi üç Nisan Dünyada Çocuk Bayramı olarak ilk ve tek kutlanan bayramdır. Atatürk bu bayramı tüm dünya çocuklarına hediye etmiştir. Her yıl ülkemize dünyanın farklı ülkelerinden birçok çocuk gelir ve kutlamalara katılır. Okullarımızda, sokaklarda, evlerimizde, her yerde bayram coşkusu vardır ve her yer süslenir. Her ülke kendi dansını sergiler. Şiirler okunur, yarışmalar düzenlenir, şarkılar söylenir, eğlenceler yapılır. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti için çok önemli bir tarih olan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiyi bu nedenle çocuklara hediye etmiştir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, siz çocukları çok seviyor, sizlere çok güveniyor ve inanıyordu. Bizler de her yıl bu önemli günü çeşitli etkinliklerle kutlayarak atamıza teşekkür ediyoruz. Çocuklar, siz geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizsiniz. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek biz büyüklerin görevidir. Atamızın sizlere söylediği bir sözü var. Küçük hanımlar, küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın.